Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Radyo Caca Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da güncel fiyat üç sıfır yirmi sekiz bin dört yüz doksan yedi seviyesinde ve amansız geri çekilme devam ediyor. Bizim yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi dokuzda desteğimiz var. Günlük bazda alt Bollinger bandımızda yönünü yukarıya çevirmiş durumda. Muhtemelen yarın itibariyle yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz yatay desteğimizde bizim alt Bollinger bandımız kesim sağlayacak arkadaşlar ve Raka'da yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz sonrasında bir tepki yükselişi gelecektir. Alınan bu tepkiyle birlikte üç sıfır yirmi dokuz bin dört yüz seksen potansiyel direnç bölgemiz kırması durumunda arkadaşlar otuz bir bin dört yüz yirmi dördü deneyip üzerinde bizim bir günlük kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani bir yükselen tepe yapmamız gerekiyor ki arkadaşlar, e, Raka'da tehlikenin geçtiğini ve yükselişin devam edebileceğini söyleyebilirim. Bu durum gerçekleşmediği takdirde Raka'da geri çekilmeler devam edecektir dostlarım. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. E, yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz şu an için Raka'da önemli destek bölgesi. Ayrıca günlük bazda da alt Bollinger bandıyla desteklendiği için bu seviyeden tepki alınması iki kat, e, daha fazla olmuş oldu arkadaşlar. Yani destek alma potansiyeli buradan çok yüksek. Ancak B T C tarafında olası negatif bir hareket gelmesi durumunda üç sıfır yirmi yedi bin seviyesine kadar da bir geri çekilme görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Bunu da kesinlikle göz ardı edemeyiz. E, onun dışında Raca Coin için kısa vadede söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlarım. Belirttiğim destek noktasından alınan tepkiyle birlikte otuz bir bin dört yüz yirmi dört seviyesi takip edi-, edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.